Yurt dışından Türkiye'ye seyahatlerde korona testi istenmeye devam ediyor. kırk sekiz saatlik antijen testi de oluyor. Kimlerden isteniyor? Aşı sertifikanız yoksa sizden isteniyor. İki aşı olmuş olmanız gerekiyor. Bunun sertifikası olması gerekiyor. Kimlerden istenmiyor? on iki yaş ve altı çocuklardan istenmiyor. Ee, ve e, korona geçirdiğine dair son altı ay içinde sertifikası olanlardan korona testi istemiyor. Diğerlerini yapmak zorundalar. kırk sekiz saatlik antijen testi de kabul ediliyor. Şimdi korona ne durumda? Şu anda dünyada savaş olduğu için Ukrayna savaşı, bu savaş nedeniyle korona biraz unutulmuş durumda. Arkadaşlar, korona en şiddetli zamanında şu anda Avrupa'nın bazı ülkelerinde. Mesela Almanya'da ne bakıyoruz? on bir Mayıs, yani dün ne kadar ölmüş kişi? iki yüz yirmi yedi kişi. on Mayıs'ta kaç kişi ölmüş? iki yüz bir kişi ölmüş. Büyük rakamlar. Finlandiya'da, ben yaşadığım ülkede devamlı rakamları tek, takip ettiğim için orada da elimde son iki ayı bir karşılaştırayım sizlere. on üç Mart'la on iki Mayıs arasını. Bakınız on üç, on üç Mart'ta Finlandiya'da toplamda beş buçuk milyonluk ülke. Bunu Türkiye çevirmen için veya Almanya çevirmen için on altı ile çarpmanız lazım bu rakamları. Burada korona çok e, az ilerliyordu mesela geçen sene ama sonradan bu sene çok arttı. Şimdi on üç Mart'ta bir bakalım on üç Mart'a. on üç Mart'ta Finlandiya'da toplamda yedi yüz otuz dört bin iki yüz altmış iki vaka varmış. beş buçuk milyonluk ülke. Ölü sayısı kaçmış? iki bin altı yüz elli üç. on üç Mart'ta. Şimdi on üç, on iki Mayıs'a bakıyoruz. Bugün açıklandı. Vaka sayısı yedi yüz otuz dört binden bir milyon altmış dokuz bine çıkmış. Bakınız. üç yüz binden fazla ne var? Vaka var. Sadece iki ayda. Ölü sayısı iki bin altı yüz elli üçten dört bin iki yüz seksen dörde çıkmış. Ne oluyor? Çok büyük bir artış var. E, sadece iki ayda. Finlandiya'da e, son iki ayda ne olmuş? üç yüz otuz beş bin dört yüz yetmiş sekiz vaka var. bin altı yüz otuz birde ne var? Ölü var. yedi Mart tarihinde altı yüz doksan dört bin yüz kırk iki vaka varmış. iki bin beş yüz yetmiş bir de ölü varmış. Bu korkunç bir şekilde rakamların arttığını görüyoruz. Son beş aya bakıyoruz. Ne rakamlar var? on yedi Aralık'a bakıyorum. iki bin yirmi bir. iki yüz dokuz bin iki yüz elli sekiz vaka varmış. iki bin iki yüz yirmi beş ölü varmış.
Şimdi neye bakıyoruz son beş ay şeyine? Vaka sayısı beş katına çıkmış. Yani iki yüz dokuz binden bir milyon altmış dokuz bine çıkmış. Düşünebiliyor musunuz? Korona ne kadar zamandır var? Ve son beş ayda özellikle bu yıl başından sonra korkunç bir şekilde artış var. Ölü sayısı iki bin iki yüz yirmi beşten dört bin iki yüz seksen dörde çıkmış. iki bin artmış. Bunun için savaş nedeniyle ne kadar unut-, unutturulmaya çalışılsa da bu rakamları medyada pek yayınlamıyorlar. Çünkü niye? Milleti artık korkutacak savaş olduğu için böyle korona ile ilgili fazla e, bilgi görmüyorsunuz. De, Finlandiya devleti de istatistik e, ne yapıyor? Resmi kuruluşta ne zaman açıklıyor? Haftada bir açıklıyor ama ben haftada bir olmazsa olsa da takip ediyorum. Mesela bakıyorum e, bundan üç hafta önce ne vardı? İşte üç yüz bir ölü vardı yedi günde. Bölüyoruz yaklaşık olarak Türkiye'ye bunu oranlayalım. Günlük ne yapıyor Türkiye'ye göre? altı yüz, altı, altı, altı yüzlerde. Yani Finlandiya nüfusla Türkiye oranladığın zaman altı yüzlerde ölüm var. Daha da fazla, yedi yüze yakın. Ne yapıyorsun günlük? Günlük bu. Ne yapıyorsun? Bu arkadaşlar gözükmüyor bir tarafta. Ondan sonraki haftaya bakıyorum. İşte e, rakamlar nasıl şey diyor diyor. İşte iki yüz on bir. Ha, ne dedik? Günlük neye düşüyor o zaman? Günlük otuza düşüyor. E, Türkiye ile on altıdan çarpsam nüfus oranladığım zaman gene ne ya? beş yüze yakın. Şimdi bugün baktım yüz otuz dörde düşmüş yedi gündeki e, e, ölü sayısı. E, iki, görürsek yine yirmi yapıyor. Türkiye çevirsem onu ne yapıyor? Yine on altıdan çarpsam yaklaşık üç yüz, üç yüzün üzerinde ölü var günlük. Günlük. Bunun için sizlere tavsiyem e, koronadan korunmaya devam edin. Sosyal mesafeye devam edin. Maskenizi takınız ve hijyen şartlarına yine devam ediniz. Korona var ve bu yazla seyahat başlayacağı için seyahatte de çok çok da ne yapacak? Artış gösterecek.
Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.